SELCAN TAŞÇI, 5 Ekim 2022, Yeni Çağ. Gereği düşünüldü. Üniversiteler, anket şirketleri, kim kime yaptırırsa yaptırsın, şu anda bütün kamuoyu araştırmalarında Türkiye'nin en önemli, öncelikli sorun merkezi ekonomi çıkıyor. Enflasyon, zamlar, alım gücündeki düşüş, işsizlik, gelir dağılımındaki adaletsizlik, yoksulluk, açlık. Ekonomiyle kafa kafaya giden bir diğer mesele sokakta Suriyeliler olarak ifade edilen sığınmacılar, mülteciler, kaçaklar ve bağlı olarak ortaya çıkan asayişsizlik, sınır güvensizliği, yine işsizlik, yine milli gelirde azalma, devletin kaynakları imkanlarından faydalanmada çifte standart, geri bırakılma. Başka bir sorun eğitim. Burstan barınmaya, beslenmeden öğretmenlerin nitelik ve nicelik olarak yeterliliğine, fiziki şartlardan ulaşıma, hatta müfredata kadar her şey. Başka bir sorun adaletsizlik. Bir suçun suç olup olmadığından başlayarak ola ki yargıya taşınabilmesi becerilebilmişse verilecek hükme kadar her aşamada en tek belirleyici unsurun kimlikler olduğuna dair güçlü inanç. Failin kimliği, hakimin kimliği, savcının kimliği, mağdurun kimliği. Yasalar önündeki eşitlik ilkesinin musalla taşında görülmesi. Başka bir sorun kıtlık. Dünyanın en bereketli coğrafyalarından birinde yer alıp da samanı bile ithal eder hale gelmemize yol açan politikasızlık, nüfus artışına tezat çiftçi azalışı, ekim alanlarının daralması, maliyet artışı, ekinin depoda kalması, postmodern yağ, salça, şeker, patates, soğan kuyrukları, kapısını aralayan kışın milyonlarca insandaki karşılığının açlık olması. Başka bir sorun şiddet. Aile içinde şiddet, sokakta şiddet, okulda şiddet, iş yerinde şiddet, kadına, çocuğa, anne babaya, yaşlıya, sahnedeki müzisyene, kürsüdeki siyasiye, gazeteciye, doktora, hastaya, herkesten herkese ve her yerde, her an daha da şiddetlenen şiddet. Başka bir sorun uyuşturucu, bağımlılık yaşının da her türlü maddeye erişimin de bakkaldan leblebi çekirdek alıyor kolaylığında olması, buna dair ürkütücü kanıksama. Başka bir sorun yozlaşma, insani yok oluşumuz, bütün ilke ve değerlerin terki, sapıklaşma, sapkınlaşma, saygısızlaşma, arsızlaşma. Başka bir sorun tabii ki kutuplaşma, tabii ki terör, tabii ki enerji krizi, tabii ki küresel tehdit, tehlikeler ve tabii ki yolsuzluk, tabii ki dolandırıcılık, tabii ki rüşvet, tabii ki iltimas, irtikap. Böyle bir sorun yumağıyla sarmalanmışken, koca bir memleketin ivedilikle ve hiç öyle ucube gerekçelere dayandırılmış bir yarım ağız usulüyle değil, bu sorunların varlığını olağanca ağırlığıyla kabullenip, sorumluluğu üstlenip, gerekirse gece gündüz uyumadan, yemeden, içmeden çözüme kavuşturmasını beklediği, kimse beklemese de görevi zaten bu olan iktidarın, meclis açılır açılmaz yeni yasama yılında gündemine aldığı ilk başlık ne?
Bütün bu sorunların varlığının ifadesini, varlık sebeplerinin eleştirisini engelleyen sansür yasası. Gereği düşünüldü. Her ne kadar bu sorunların hiçbiri yazılmayınca, konuşulmayınca, eleştirilmeyince, itirazla karşılanmayınca yok olan cinsten olmasa da yazılmaması, konuşulmaması, eleştirilmemesi, itiraz edilmemesi, iktidar sahiplerinin paşa gönüllerinin incinmemesine, keyiflerinin kaçmamasına hizmet ettiğinden ve medyada bu hizmeti görerek iktidara yokmuş gibi yaşayabileceği konfor alanı oluşturmak üzere gereğini yapanların etki alanının her geçen gün gereğini yapmayanlara kıyasla daha da daraldığından kesin çözüm olarak milletimin konuşmamasına, yazmamasına, tartışmamasına, soru sormamasına, sorgulamamasına, illa yapacaksa bütün bunları içinden yapıp zinhar zihninden dışarı sızdırmamasına karar verildi. 1, 2, 3 tıp. Mı? Sen vereceksin kararını. Bugün susarsan yarın istesen de konuşamayacaksın. O yüzden susma Türkiye. Sesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ulaştırmak için her legal yolu dene. Türkiye'nin dev bir kara kutuya dönüşmesine izin verme. Zira bir gün bir enkazda ulaşılan gerçekler sebebe, müsebbibe dair malumu ilan edecek belki ama ne yaşayamadan tükettiğimiz hayatlarımızı, ne fikri hür, irfanı hür, vicdanı hürler cumhuriyetini geri veremeyecek hiçbirimize. Soru yorum. Daha birkaç gün önce bir polisimizi şehit eden teröristin kimliği konusunda bütün Türkiye'ye alenen yalan yanlış bilgi veren, bilgilendirmesinin yalan yanlış olduğu ortaya çıktığı halde bir özür yahut düzeltmeye dahi gitmeyen, bunun yerine yalanı ortaya çıkaranları suçlamayı tercih eden bir iktidar zihniyeti dezenformasyonla mücadele edebilir mi? Yoksa ağam bizimle eğlenir mi? Selcan Taşçı.